Merhabalar güzellerim, merhabalar canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ve bomba gibi süper olmanızı dilerim inşallah. Yani hiçbir şey için morallerinizi bozmayın. Her zaman canlı, enerjik ve ne istediğinizi bilen bir modda olmak her zaman için sizi başarıya götürür arkadaşlar. Kim olursa olsun, siz ne kadar mutlu olursanız hayatınızdaki insanlar da sizin o mutluluğunuzdan faydalanmak için gelirler. İster aklınızdaki kişiler olsun, ister başkaları olsun arkadaşlar. O yüzden İnşallah çok iyisinizdir. Çok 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 daha iyi olmaya bakın. Hani bundan iyisi daha nasıl mümkün diye kendinize sorular sorun arkadaşlar. Çok iyi olmaya dikkat edin. Şimdi gel gelelim asıl konumuza, aklımızdaki kişilere bakacağız. Yalnız bu açılımda şöyle bir şey yapacağım. Aklımızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyor, ona karşı ne hissediyor, bize karşı ne hissediyor. O şekilde bir açılım olacak. Gelin hep birlikte niyetlerimizi alalım. Niyet ediyorum Allah'ın izniyle en yüksek bilgiyi ilahi plandan almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım aklınızdaki kişi üçü, üçüncü kişiye karşı ne hissediyor, size karşı ne hissediyor? Bunun ayrımına iyice varalım. Bakalım onların arasında neler oluyor? Aklınızdaki kişinin size karşı olan duyguları değişiyor mu? Üçüncü kişi araya girince ne hissediyor? Bunu öğrenmek için bir açılım olsun. Niyet ediyorum Reiki Şifa kanalımı açmaya, Reiki Şifa enerjimi kartlarıma yüklemeye. Haydi bakalım bismillah. Bakalım onlar neler yaşıyorlar, siz neler yaşıyorsunuz? Hep birlikte bunun cevaplarını almaya bakalım. Aklınızdaki kişi söyle bakalım. Senin bize karşı hislerin nedir? Eylemin nedir? Bir dakika. Şöyle zihniyle başlayalım. Bu eyleme geldi. Süper. Kalbinde ne var? Bir de e, senin üçüncü kişiye karşı gidişatın nedir? Zihnindeki duygun nedir? Kalbindeki duygun nedir? Onu da başka destemden alıyorum. Eylemindeki duygun nedir? Bakalım bakalım neler oluyor. Şimdi bize karşı hislerin, üçüncü kişiye karşı hislerin nedir? Onu bize söyle bakalım. Hem biz hem de üçüncü kişiyle senin aranda neler oluyor bunu bize anlatmanı istiyorum. Şimdi beni izleyen insanlara karşı duyguların nedir? Hayatındaki o karmaya dair duyguların nedir? Karma veya bir başka insan hiç fark etmez. Hmm. Bir de şu destemizden alalım. Bize dair düşüncen nedir?
Karmaya dair düşüncen nedir? Şimdi bakacağım. Hem size karşı hem de o karmaya karşı ne hissediyor bir bakacağım. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki size karşı duygularına bakıyorum. Size karşı zihninde şöyle bir duygu var. Diyor ki yani ben sana karşı diyor zihnimde ya gerçekten sana kendi kurallarımı çizmiş olabilirim. Benim sınırlarım benim özgürlük alanım diye. Sınırımı çizmiş olabilirim. Sen o sınırdan içeriye giremiyor olabilirsin. Bana dışarıdan bakıyor olabilirsin diyor. Ya da sizin bu ilişkinize gerçekten artık e, canı gönülden sahip çıkmak istiyor. Elini o taşın altına koymak istiyor. Yani bir şekilde burada iki durum söz konusu. Aslında size karşı baktığımda şöyle bir durum var. Size karşı yani sürekli e, şeytanlık yapmış. Hani günaha çağrı yapmış. İçine döndüğünde sizinle günahın içerisinde olduğunu çok iyi biliyor bu insan. Zihninde bunun farkında. Kalbine baktığımda ise kalpte diyor ki yani evet ikilemlerim var sana dair. Ben de senin gibi işte bilimle, astrolojiyle, mesela tarotla ilgileniyorum. O da sizin gibi bu ara tarot kanallarına sarmış durumda. Yani şu anki enerjisi böyle. Siz bilmiyorsunuz ama siz aklınızdaki kişiye bakıyorsunuz. Aklınızdaki kişiler de size bakıyorlar. Bir şekilde sizden haberdarlar. Ya kahve falına bakıyorlar, ya astroloji, tarot gibi başka başka bir yerlerden haberler alıyorlar. Ama aynı sizin gibi, sizin yönteminizle. Siz onları merak edip bir yerlerden araştırıyorsunuz. Onlar da sizi merak edip bir yerlerden size dair bilgiler almaya çalışıyor. Yani tek tarot izleyen siz değilsiniz. Aklınızdaki kişiler de izliyorlar. Yalnız siz görmüyorsunuz çünkü fake hesaplar var. Bazen yani e, hani izlerler ama yorum bırakmazlar. Öyle izleyip geçerler. Onlar da ama bu ara sizin gibi bayağı böyle e, enerjilere merak sarmış durumdalar. Ve şunu kabullenmişler. Yani çok fazla direnç gösterdiklerinin farkındalar size karşı. Eylemine baktığında ise eylemine diyor ki ben kısır bir döngü yarattığımı farkındayım. Bu konu üstünde çok fazla düşünüyorum. Kendi kendimi yargıladığımda bayağı diyor titiz davranıyorum. Olması gereken ve olmaması gerekenler üzerine bir muhakeme kurmuş durumda şu anda ve sizin için eyleme geçiyor. Yani emek verecek. Her ne yaparsa eyleminde sizin için emekle yapacak. Canı gönülden yani ilmik ilmik, ince ince işleyecek size karşı yaptığı şey, hal ve hareketleri, size karşı yaptığı eylemleri bayağı güzel planlıyor. Bayağı titiz çalışıyor. Yani bayağı kafa patlatıyor sizinkiler. Şimdi karmaya karşı, üçüncü kişiye karşı benim aklımdaki kişi ne hissediyor derseniz, yani üçüncü kişiye karşı şöyle bir duygu içerisinde. Ee, ona artık sırtını dönmek zorunda olduğunu farkında. Zihin diyor ki yani ne olursa olsun, ister evli ol, ister bekar ol, ister platonik ol. Üçüncü kişi her kimse aranıza giren. O kişiye karşı yaşadığı, yaptığı her şeyden bin pişmanlık içerisinde. Yani çok pişman. Diyor ki keşke yapmasaydım. Şimdi e, ona sırtını dönme zamanı gelmiş. Zihin biliyor. Zihin diyor ki yani ben her şeyin farkındayım.
Ee, çok fazla hayallere dalıyorum aslında. Korku ve tedirginlik içerisindeyim. Hani e, öyle bir şansım olmalı ki diyor, ben sana sırtımı döndüğüm zaman her şey bir anda yani e, yoluna girmeli. Çünkü üçüncü kişiye sırtını döndükten sonra bir daha sorun, stres istemiyor. Eğer diyor şans bana yardım ederse, kader bana yardım ederse üçüncü kişiye hiç gözümü kırpmam diyor. Sırtımı dönerim. Zaten zihnen dönmüş. Kalbinde de zaten şöyle bir durum var. Ben diyor mutlu olmak istiyorum. Mutlu olmak istediği için e, üçüncü kişiye karşı diyor ki yani benim kurallarım, benim sınırlarım, benim imparatorluğum. Ben ne istersem öyle olur. Yani ben sana diyor bu saatten sonra özgürlüğümden taviz vermem. Yani o karmaya karşı gerçekten çok sert bir tavır içerisine girmiş. Kalpte de bunun farkında. Çünkü kalbi ona karşı e, taşlaşmış. O hayatındaki karmaya karşı çok sert davranıyor. Onun canını bayağı yakıyor. Karmik enerji e, aranıza girmiş ama onunla yani iç sesi diyor ki sen mutlu olmalısın. Sen mutlu olmalısın ama bu karmayla değil. Sevdiğin insanla. Eylemine baktığımda eyleminde de yani üçüncü kişiyle diyor ki yani bir fırtına var hayatında. Aslında diyor kavuşmak istediğim, tamamlanmak istediğim biri var. Ama diyor ben e, duygularım var. Duygularım var ama sevdiğim bir başka insan var diyor. Yani hayatındaki karmayı istemiyor aslında. Hayatındaki karmayı çoktan zihnen de kalben de çıkarmış. Eylemsel yönüyle de artık e, karmadan atına binmiş uzaklaşıyor. Atına binmiş sizinki yani bir haftalık bir bir hafta vay ağzımdan öyle çıktı demek bir hafta içerisinde olaylar e, sizin açınızdan güzelleşebilir. Bir hafta diye çıktıysa evrenin bir mesajı olsa gerek. Çünkü birli vakitler diyecektim. Bir hafta çıktı ağzımdan. Bir haftalık bir sürece dikkat edebilirsiniz. O bir hafta içinde olaylar değişebilir. Yani sizin tarafınıza olaylar e, gelişebilir. Sizin isteklerinize göre olaylar şekillenebilir. Çünkü aklınızdaki kişi atına binmiş, çoktan uzaklaşmaya doğru yola çıkmış. Atı da zaten şaha kalkmış. Yani bir ayağını adımını atmış. Çoktan o yola girmiş sizinki. Yani e, üçüncü kişiyi istemiyor. Üçüncü kişiyle hayatında büyük bir fırtına var. Beklenmedik kayıp ve kaoslar içerisinde üçüncü kişiyle. Tartışmalar, uyuşmazlıklar, can yakan ve sıkıntıya götüren durumlar var. Yani üçüncü kişiyle şu anda birbirlerini yiyorlar sizinkiler. O yüzden de diyor ki yani e, ben sevdiğim, ait olduğum insana doğru gidiyorum artık. Atına da binmiş, atı da zaten bir adım atmış. Artık o bir adım attıysa gerisi gelir. Yani aklınızdaki kişi şu anda üçüncü kişiyle ne yaşıyor diye baktığımda üçüncü kişiden çoktan uzaklaşmış. Şu anda bugün enerjisinde uzaklaşmış. Çünkü atı artık bir adım atmış yani. O onu yaptıysa uzaklaşacak, o eylemi, o bir adımı attıysa devamı gelir. Zaten her şey ilk adımla, ilk başlangıçla başlar. Bir adımı atarsanız gerisi çorap söküğü gibi gelir arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişiler de şu anda üçüncü kişiden uzaklaşmış ve rotası size doğru. Yaptığı şeytanlıkların farkında size karşı. O yüzden diyor ki yani Biliyorum içime döndüğümde diyor e, günah olan taraf bendim diyor yani sana karşı. Ama e, artık kabullendim diyor. Yani sen bana ne kadar direnirsen diren haklıydın. Ve ben bu kısır döngüden çıkmak için emek vereceğim diyor. Aklınızdaki kişiler sizin için emek verecek, karmalardan uzaklaşacaklar. Bilginiz olsun ve bugünün enerjisinde aklınızdaki kişi size doğru geliyor ve karmadan uzaklaşıyor. Ama size doğru gelirken de size gerçekten yani e, emek vermek, sahip çıkmak için geliyor. Öyle boşu boşuna değil. Yani sizi gerçekten bu kısır döngüden çıkartmak için geliyor aklınızdaki kişiler. Bilginiz olsun. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın.
Baba, baba.
Hoşça kal. Hoşça kal. Bay bay.